Minecraft ama silahlarla büyük kapışma, hem de büyük ödüllü. 3, 2, 1, başlayın.
31.
Ne kadar komik ya.
Ona göre çıkaralım. Bak 4-1 oldu mesela, 5-1 oldu. Oy. 6-1, 7-1. Kuzey döktürüyor mu? 8-2. 10'da bitiyor bu arada. 9-2, 9-2. Ah be.
Kaan ölme. Kaan şeye geç.
Bir kill, bir kill, bir kill.
Kaan geliyor, geldi. Tamam, çok iyi. 9-4.
10'a 4 ve sapladık. Bunun gibi videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.